Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. TURKİSH_HİGHWAYS kanalından hepinize merhaba. Önce şu sesleri bir kısayım. Çok ses var. Şöyle ses iyidir inşallah. Hepinize merhabalar. Arkadaşlar uzun zaman sonra ilk kez bir video atacağız. Ve kanalda ilk video olacak büyük ihtimal. Öncelikle arabamız Volvo 750 2012 kasalarından falan işte. Sarı renk. Modifiyeli araba var da modifiyeli araba yatacağız şu an. Hatta şimdi gemiye binelim. Yolumuzu da fazla kısa şey yapmayalım yani. Hemen çıkalım yola. Evet beyler, şimdi öncelikle oyuna bayağı bir güncelleme geldi. Ne bileyim benzinlik olsun, dinlenme testi olsun, gişe mişe derken bayağı bir güncelleme geldi. Biz de tabi o sırada hiçbir şey atamıyorduk. Saldık piyasayı YouTube derken. Şimdi tekrardan piyasaya dönüş yapmak zorunda kaldık. Öncelikle arkadaşlar telefonum 14 Pro Max. Telefonu değiştirdik malum. S22'den kurtulduk ve 14 Pro Max'e geçtik. Grafikler full. Öyle bir şey yapalım. Arabada zaten standart her zamanki gibi Scania var, Segalar var. Scania Volvo arası diyor. DAF var bir tane. Tabi bu arada DAF'a iç güncelleme geldi. İç tarafı modifiye etme olasılığı var. Şurada kumanda değişti tabi. Şimdi buraya 3 tane ışık eklemişler. Bir alttan veriyor, bir ortadan veriyor. Diğer neydi ya? Normal parkları mı yakıyordu? Şu ön şeyleri mi yakıyordu? Tam hatırlayamadım. Ondan sonra başka bir şey yok herhalde. Tabi bunlara da döşeme gelecek de ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Ama şu döşeme gelse iyi olur ya. Volvo'nun koltuğu hiç iyi değil çünkü. Şu koltukları değişmesi lazım. Araba da bu arada sade zaten. Arabaya pek bir şey yapmadım. Yakında da yaparız. Şimdilik bu bir sefer videosu olsun. Çünkü video atmıyorum. YouTube boş kaldığından dolayı video çekmek zorunda kaldık. YouTube boş kalmasın diye video çekiyoruz. Şimdi karşıya varsa çok güzel olacak. Tabi dışarıdan egzoz sesleri de eksik olmuyor. Mazot da yok, anasını avradını satayım. Neyse ilerideki şeye kadar dururuz. Ben de öyle kapatayım yatarım anasını satayım. Çünkü hiç oynayasım yok. Çünkü sabahtan beri oyna yap bilmem ne modifiye edesimiz de gelmiyor artık. Oyun çok sıktı çünkü.
Artık bakacağız kimin şeyi daha büyükmüş hesabından devam edeceğiz. Şimdi şu karşıya bir geçelim. Gemi beklemesi çok uzun sürüyor ya. Gemiyi bekle bekle anasını avradını satayım. Bitmiyor ya. Zaten zor süreceğiz. Bu sıra dikiş, ayağımda dikiş var. İşte ayağım demişim, bacağımda. Yani bu dirsek ve dizlik mi? Ha, dizim. Dizimin o şeyi ve ayağımın arasındaki yerde yarık var. Yarıktan dolayı pek rahat oynayamıyorum oyunu. Sıkıyor yani. Bir iyileşeyim, ondan sonra ana bacı sövmeye devam edeceğiz botlara. Bu arada arabalar hani bir hız tıkanması falan yaşıyordu. Onlar düzelttiler. Arabalar 170'i artık rahatça varabiliyor. O çok güzel bir şey oldu. Çünkü yemin ediyorum harbiden çok sıkıcıydı ya. Ne ya 155'te gidiyoruz ya. Scania bile gitmiyordu artık. Sıkıldım yani. Scania bile bozmuşlardı. Ama sonradan düzelttiler. Arabalar 170'i görmeye başladı ya. Çok rahatım artık. Hiçbir yerde tıkanmıyor. Bu arada bazılarınız neden Volvo aldın? Hayırdır Volvo'cu mu oldun diyenler olacak. Beyler Volvo'cu oldum yok. Bu da bir İsveç arabası. Bu arabanın yeni kasaları hoşuma gitmeye başladı. Bu pek sevmediğim bir tip. Ne yazık ki. İçi güzel ama dış farlardan dolayı ve tipten dolayı birazcık bir kaybediyor. Ondan sonra yeni kasaları çok güzel. Aero serisi. Aero serisi inşallah oyuna gelir diye düşünüyorum. Aero serileri harbiden çok güzel. Ve Aero ile bir çıkan bir kasa var ya, ondan gelirse çok güzel olur. Logolar falan daha dolgulu oluyor. Tabi oyunda şu logolar kalkarsa çok güzel olur. Biz de en azından oralara yazalım ki araba güzel olsun. Aynı Scania'daki o Streamline'lerdeki gibi olursa çok güzel olur. İnşallah getirirler, bilemeyiz artık orasını. Şimdi şuradan bir karşıya geçelim nasipse, ondan sonrasına bakacağız, göreceğiz. Buradan karşıya geçeyim. En fazla ben şu araba 170'i gördüreceğim size. Şimdi araba nasıl 170'i görüyor? Aslında bir Reels videosu Instagram'lara falan atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ben sadece o şeye kadar gideyim yeter bana. Gemi seyahati bitmedi ya. Bir saat gemi seyahati sürdü. Ne kadar sürdü bilmiyorum gemi seyahati ama çok sürdü. Ona garanti eminim. Şimdi motor sesi biraz gelmiyor. Motor sesi vermem lazım. Şimdi öncelikle beyler, neden video gelmiyor YouTube'a? YouTube'a video gelmemesi sebebi farklı bir telefona geçtim. iPhone'da bir şey bilmiyorum cidden. Telefonu çözemediğimden dolayı iPhone'ları bir müddet video atamadık. Ondan sonra başka olaylar geldi başımıza. İş değiştirme, işlerle alakalı, işim yoğundu, çok yoğundum. Yani bir sürü olaylar olduğundan dolayı video YouTube'a bir fırsat bulamadım ya, yalan söylemiyorum.
Şimdi rahat bir fırsatını buldum. Bundan sonra inşallah Allah nasip ederse full cumartesi akşamından video çekip sabahına yayınlamayı düşünüyorum. İnşallah da olur. Bakacağız kimin ikisi büyükse. İnşallah da olur diyoruz. Bu arada beyler size alacağınız arabaları tavsiye edeyim. Beyler Volvo ile Scania alın ama şöyle bir durum var. Volvo çok yakıyor. Onu harbiden Volvo'nun çok yakması kötü. Yani 730 beygir V8 motor yakmadığı halde bu çok yakıyor. Ben V8'de Scania'da 7-8 sefer atıyorum bir depoyla. Lan bunda 2-3'te bir sefer atıyorum, depo boş. Şimdi depoyu fulllemedim. Stuttgart'a yeter diye düşünüyorum. Stuttgart'a kadar basacağım anasını satayım. Stuttgart'ta biterse artık Allah rahmet eylesin diyeyim. Ne yapayım? Benim de yapacak bir şeyim yok abi. Yoruluyor artık bir insan. Bir müddetten sonra sıkıyor. Bir şeyler yapıyor. Evet tabi oyunu salmak niyetimiz yok şu anlık. Ama saldırısıya kadar da uğraşıyorlar, uğraşmıyorlar değil yani. Anasını satayım, bot olsun, şey olsun. Ya mesela yağmuru kapatma gelse, şu botları kapatma gelse çok güzel olur. Yani en azından şu botlardan kurtulmaya isteğimiz var. Herkesin var yani. Şu botlardan nefret ediyoruz. Şu oyunda zaten yeni yeni iadetler çıktı anasını satayım. Yolda boşluklar falan var. Bazılarınız fark etmiştir belki. Yolda çok boşluk var ya. Araba bir anda savruluyor, bir şey oluyor. Yerinde durmuyor yani. O derece bir nefret ettirici bir şey var. Ya çok bir bug var. İnşallah düzeltirler diye düşünüyorum. Şimdi gene kasmalar başladı. Neden bilmiyorum. Gene bozdular oyunu. Ya çünkü kasmayan oyun yine kasmaya başladı. Ya oyun git gide bozmaya çalışıyorlar yani. Diyor bozacağız senin oyunu. Ya şu bir de düşük yakıt uyarısını çok veriyor. Lan bir kere ver yeter. Zıppırt ne lan? Biliyoruz zaten mazotun olmadığını. Yani böyle arkadaşlar ya. Şu aynada da kapanma şeyi var. Bak aynayı arada çevirdiğimde video sararsınız. Bak siyahlaşıyor gidiyor, açılıyor kapanıyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Bir fışkılar yiyor yani. Ya size 170'i göstermek için şurada durmayacağım anasını satayım, basacağım. Şimdi düz yoldayız. Tromele'den çıktık. Tromele aşağı jet yaptım tabi. <laughs> Oraya göstermem. Ya yine reset attırdım anasını satayım. Unuttum reset hızı şeye bakmayı, kilometreye. Anasını satayım reset attı gitti bizim uşak. Bu arabayla jetimizi yaptık gene. Onu da Reels olarak Instagram'da paylaşacağız inşallah. Tabi bu arada beyler abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı beğenelim. Daha HD videoların gelmesini istiyorsanız, daha çok video gelmesini istiyorsanız harbiden abone olmanıza ihtiyacımız var. Ve videoları beğenmeniz lazım. Yani şu 450 aboneyiz mesela. Sizin şu beğenmeniz mesela 100-200'ü bulması lazım yani. Ya şu kadar insan beğense bizim için kafi. Sizden ricamız bu. Araba 169'u gördü bu arada. Rampaya çıkacağız.
Şu rampaya çıkayım. Gene 170'i görecek Berent. Bak açtı. Şu sallantı. Şu sallantının olmaması lazım. Az önce gördünüz. O sallantı oluyor. Oyunu bozuyor. Yani asıl sıkıntımız o var. Bir de şu yolda şu sol şeritte ne var bilmiyorum. Sol şeritte geçen botlar bir anda duruyor. Niye duruyor bilmiyorum. Sol şeritten bir geçen bot duruyor bir anda. Şu an araba 170, 165, 167. Yok 166, 167. Arabada 18 ton et var. Valla frene asılacağım anasını satayım 170 göresiye kadar. 170, 169, 170 gör. Gördü. Volvo'nun frenini test etmiş olduk. Evet, tabii beyler şurada olması lazım. Olmadı, dur bir dakika. Şuralarda bir yerde bir göçüklük gibi bir şey oluyor. Var mı bilmiyorum, öğreneceğiz. Oralarda göçüklük oluyor da göstermedi. Neyse ilerideki gişede dururuz. Ya böyle bir sorunlar var. Ben de çözemedim tabii. Çözeceğiz inşallah. Yani oyunun düzelmesini istiyoruz da düzelecek gibi de değil ya. Bozdukça bozuyorlar ya. Harbiden bozdukça bozuyorlar. Lan düzeltin şu oyunu ya. Düzeltin ya. Yani Scania'ya geçsem iş döşeme bir şey yok. Araba değişikliği olsun diye Volvo'ya geçtik. Volvo kullanıyoruz. Çünkü aynı arabayı kullana kullana bir insan bir müddetten sonra sıkılıyor. Ya bir de oyun. Hani gerçekte olsa bir şey olmaz, sıkılmaz. Çünkü arabaya bir eklenti yaparsın, bir şey yaparsın, sıkılmaz. Ama anasını satayım oyunda hiçbir bok yapamıyorsun ki. Dışarıya yaptın bitiyor iş. İçeriye yapamıyorsun. Bu arada virajda giderken Volvo çok güzel gidiyor virajda. Scania'dan daha iyi gidiyor. Ne hız kesiyor çok hemen, ne hız şey yapıyor. Scania hemen virajda gördü mü hızı kesiyor. Düşürüyor hemen. Onu niye öyle yapıyor bilmiyorum. Normalde düşürmemesi lazım. Eskiden yapmıyordu öyle. 160 giderken. 160 gidenler iyi bilir yani Scania'yla. Hiç öyle yapmıyordu. Bu sonradan yapmaya başladı. Yeni yeni aletler çıkarttılar amına koyayım. Şimdi retarderı çektim. İleriden gireceğim şurada bir yere. Şuraya iyi girelim. Şurada duralım.
Evet beyler. Şöyle arabayı kapatalım. Bir tane de kapak fotoğrafı alalım. Şöyle güzel. Hemen görüş. Şöyle bir fotoğraf. Tamam. Evet beyler, araba da bu. Her şey tamam. Video da tamam. O zaman yakında yeni videolarla tekrar bu araba farklı arabada çekeriz büyük ihtimal videoyu. İnşallah Scania döşeme gelmiş olur o videoyu çekerken. O zaman beyler videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Arabada yatsın. Yarın götürürüz belki.